Ömer yavrum, senin için bir sürprizim var. Şu anda bir sürü artistle kayıt stüdyosundayız. Neden bizi bir ziyaret etmiyorsun? Bu sende bir şeyler uyandırmıştır, değil mi? Görüşürüz.
Nasıl gidiyor evlat? Sadece bir tavsiye için aradım.
Hey Celil, tavsiyen nedir?
Birçok emlak var şehirde ama önemli olan doğru bir emlak seçmek.
Ne demek istiyorsun?
Gözlerini açık tutman gerektiğini söylüyorum. Mükemmel iş fırsatları bulabilirsin.
Anlaşıldı Celil.
Wow, I think we went to the same party, dude.
What hardware we got?
You gotta listen to this one, man.
Ömer, beni hatırladın mı?
Merhaba Oğuzhan.
Evet, ben Oğuzhan, eski dostun. Hiç aramıyorsun, sormuyorsun. Artık arkadaş olmak istemiyor musun?
İşleri halletmeye çalışmakla meşgulüm. Burada bana pek destek verdiğin söylenemez Oğuzhan.
Oo, yani suç benim öyle mi? Hep aynı şeyi diyorsun. Meşgul uyuşturucu satıcısı. Meşguliyetini başka yöne çevir ve bizi unutma Ömer. Çünkü inan bana, ben seni unutmadım.
Problem ne?
Bir bar ödeme yapmıyor. Yerel bir güvenlik çetesi bunları koruyormuş. Ama merak etme Ömer, ben hallederim.
Böyle mi hallediyorsun? Siz ikiniz kaldırın kıçınızı. Gidiyoruz. Arabaya binin hödükler.
Güvenliğinizin de güvenliğe ihtiyacı var.
Ha siktir, yine mi? Bu saçmalıktan bıktım. Bu salaklar Mergen Özel Güvenlik Şirketi'nde çalışıyorlar. Gidin derdinizi onlara anlatın.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Evet, her neyse.
1-17 numaralı vaka. Konum merkez. Cebeli sahilinde. Acil 10-17 numaralı vaka. Konum merkez. Kepçe plajında. Acil destek. Gönderin sarı. Motorbike. 1-17 numaralı vaka. Konum güney. Kepçe plajında. 1-10-17 numaralı vaka. Konum kuzey. Cebeli sahilinde.
Ömer, bunu bir yerlerde konuşmalıyız.
Sorun ne Cihat?
Sensin kardeşim, bana payımı vermiyorsun gibime geliyor. Ve daha fazlası beni elemanların yanında küçük düşürüyorsun. Bunu kaldıramam.
Cihat, yok öyle bir şey. Hata yapıyorsun.
Ömer, ben senin adamın değilim ya da senin için çalışmıyorum.
Cihat, abartma artık. İkimizin asla bir problemi olamaz. Kötü bir şey yaparsan beni öldürmekte serbestsin.
Ömer, yaptığım her şeyi senin için yaptım. Ama sen bana bir mal gibi davrandın. Yapma bunu.
Cihat, seni soymayacağım ya da sırtından bıçaklamayacağım, tamam mı? Sadece sakin ol. Bu kadar duygusallığa gerek yok yani. Güven bana, tamam mı? Duydun mu? Duyuyor musun?
Duyuyorum Ömer ama bu kadarını kaldıramıyorum.
Cihat, artık böyle davranma. Seni uyarıyorum. Duydun mu? Rahatla. Birkaç gün dinlen, tamam mı? Seninle sonra konuşacağız.
Sabiha Gökçen Havaalanı'nın içindeki telefon kulübesine git.
Geri zekalı, ne yaptığını zannediyorsun lan sen? Ne bok yediğinin farkında mısın? Hepimiz batabilirdik.
Zaman sayacı bozuk olmalı. Havai fişek fabrikası gibi havaya uçacaktık. Sonra birisi polislere bitiyor vermiş yani.
Sorun ne beyler?
Mert alışveriş merkezinde bir yeri patlatacaktı. Ama fitiller kırıldı ve polisler şimdi orada fake atıyor.
Ah yapma.
Her şeyi alıp siktir olup gidelim buradan.
Sakin olun ikiniz de. Bir dakika düşüneyim. Ömer Duman asla kaçmaz.
Polisler o binayı tarayacaklar değil mi? Ama bu uzun zaman alır. Bizzat bizim oraya gidip patlatmamız lazım.
Evet ama...
Polisler haricinde kimseyi almazlar ki oraya.
Biz de polis oluruz. Üniforma lazım, bir de ekip otası tabii. Senin de ağzına sıçayım Mert.
Özür dilerim.
Buldum. Polislere yem gösterip onlara tuzak kuralım. Sonra onları bir köşede öldürelim.
İyi plan, hadi gidelim.
Tamamdır.
Hadi Cihat, polislerin dikkatini çekelim.
İşte şimdi sinirlendiler.
I'm trained! He's mine!
Move along.
1 10 17.
He's going down.
Konum merkez Çayırova'da. 1 17 numaralı vaka. Konum merkez Çayırova'da.
I see you over there.
Acil durum 10 19 numaralı vaka. Konum merkez Çayırova'da. 1 10 34 numaralı vaka. Konum merkez Çayırova'da. 1 10 38 numaralı vaka. Konum merkez Çayırova'da. 1 10 37 numaralı vaka. Konum merkez Çayırova'da. Acil durum 10 51 numaralı vaka. Konum merkez Çayırova'da.
Öldür onları.
Oo, tam oturdu lan.
Biraz sıktı gibi.
Aynen aynen, benim de benim de.
Tamam, beklerim buralardayım. Hadi kolay gelsin size de.
Sakin ol kardeşim. Hiçbir polis bu kadar kötü kullanamaz.
İki tane sorgu yapacağım. Alkol var mı?
Unutma, diğer polislere gülümsemelisin.
Hey memur bey. Güzel rozet, güzel rozet.
<laughs> Harikasın Cihat. Tamamdır, süreyi 5 saniyeye kurdum.
5 saniye mi? Hemen gidelim buradan.